Arkadaşlar derslerimiz biraz e, şimdi üstüne gelecek arkadaşlar. Teneffüs vakti şimdi. Birlikte ders çalışalım. Şimdi e, teneffüs vakti şimdi izliyoruz arkadaşlar. Evet, izleyelim. Dördüncü sınıf Türkçe dersi.
Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. İsmim Özlem Yıldız. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf Türkçe dersimizde altıncı tema milli kültürümüz ve manilerimiz konusunu işleyeceğiz. Bugün sizlerle birlikte metnin türüne uygun okuma, metindeki görsellerin bize çağrıştırdıkları ve metindeki kahramanların özelliklerini karşılaştırma konularını çalışacağız. Evet, hazırlık çalışmalarıyla dersimize başlayalım. Bildiğiniz bir maniyi söyleyiniz. Hiç bildiğiniz bir mani var mı? Bir düşünün bakalım. Hatırlayıp söyleyebilenler varsa aferin.
Hmm, akşamdan gibi bir şey.
Hadi size ben mani söyleyeyim. Akşamdan pilavı pişirdim. Gene karnımı şişirdim. Çok mani diyecektim ama defteri yolda düşürdüm. Ve bir tane daha. Hava sıcak terlerim, birçok mani derlerim. Davet verdim bu akşam, sizleri de beklerim. Çok eğlenceli değil mi? Evet, devam edelim. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Ramazan'da davulcular niçin gezerler? Ramazan ayına yaklaştığımız şu günlerde eminim çoğunuz Ramazan'da davulcuların niçin gezdiğini biliyorsunuz. Bir hatırlayın bakalım.
Akşam uyanıp
Ramazan'da davulcular niçin geziyorlardı?
akşam uyanıp yemek yiyebilmemiz için.
Pek çoğunuzun, hatta hepinizin doğru cevap verdiğine eminim. Tebrikler, doğru bildiniz. Ramazan'da oruç tutanların sahura kalkmaları için gezerler. Aferin hepinize. Evet, görselimiz. En iyi bildiğimiz milli kültürümüzü en iyi yansıtan iki karakterimiz Hacivat ve Karagöz. Bugün sizlerle birlikte Hacivat ve Karagöz oyunlarından bir tanesini işleyeceğiz. Lütfen arkanıza yaslanın ve dersimize başlayalım. Kanlı Kavak. Hacivat sahneye çıkar. Bak Karagöz'üm, bu akşam Ramazan'ın on sekizinci gecesi. Sen davul çalmasını bilir misin? Davulu çalayım. Yani Karagöz'üm, manicilerin çaldığı gibi. Ha, onu yaparım. Peki davulun var mı? Var. Hah, hemen al da gel. Mahalle mahalle dolaşırız. Ben maniler söylerim, sen davul çalarsın. Üç beş kuruş kazanırız böylece.
Karagöz davulu alıp meydana gelir. Hacivat onu bekler. Hadi Karagöz'üm, gel bak şu meydanda çalmaya başla. Dum ve de dum, dum ve de dum. Hacivat mani söyler. Size geldim, size geldim. İnci mercan dize geldim. Benim güzel komşularım, arzulayıp size geldim. Dum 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 ve de. Yeni cami direk ister, söylemeye yürek ister. Benim karnım toktur ama arkadaşım börek ister. Karagöz sevinir. Aman ne güzel dedin Hacı Cavcav, karnım da açtı. Dum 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 ve de. Karagöz sinirlenir, Hacivat devam eder. Kağıttan fener yaparım, daracık sokaklara kaçarım. Hacivat telaşla, sen çal canım, bak herkes gülüyor, çal sen çal. Karagöz isyan eder. Daha dolaşacak mıyız böyle? Ayaklarıma kara sular indi vallahi. Dum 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 bede. Hacivat, az kaldı. Bak bir evin önüne geldik. Sen çal. Dum dum bede, dum bede dum bede, dum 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 bede. Sesleri duyan Zenne evin içinden seslenir. Hacivat Bey, biraz gelir misiniz? Alın şu parayı, size layık değil ama. Hacivat parayı alır. Aman efendim, ne zahmet ne zahmet. Sonra Karagöz'e döner. Ben mani söyledim, bahşişimi aldım. Sen de söyle, sen de al. Karagöz öylece ortada kala kalır. Gitti. Ben de söyleyeyim bir mani bari. Maniye başlar. Dizimde derman bitti. Hacivat bana para vermeden çekti gitti. Zenne, bana bak davulcu, bu ne gürültü böyle? Güm güm de güm güm, başımız şişti. Git de davulunu başka yerde çal. Karagöz, Hacivat'a para verdiniz, bana da para verin gideyim. Zenne aşçı başına bağırır. Aşçıbaşı hu, bulaşık tenceresini dök şunun kafasına da gitsin. Evet sevgili çocuklar, Fatih Durmuş'un kısaltılmış bir oyununu dinlediniz. Eğlendiniz mi?
Evet.
Evet, Hacivat ve Karagöz, milli kültürümüzü yansıtan en güzel öğelerden iki tanesi. Peki, etkinliklerimize geçelim.
Kelimelerin anlamlarını tahmin edip tahminlerinizin doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. Kelimelerle birer cümle kurunuz. Şimdi sizlerle birlikte kelimelerimize bakalım. Daha sonra doğru cevaplarını yazalım ve birer cümle kuralım. Birinci kelimemiz mercan. Mercan, tropik ve ılık denizlerde yaşayan, geniş resifler oluşturan canlı türü. Şimdi sizlerden mercan kelimesini cümle içinde kullanmanızı bekliyorum. Sanırım herkes cümlesini oluşturdu. Ben de boynunda mercandan yapılmış bir kolye vardı cümlesini kurdum. İkinci kelimemiz bahşiş. Bahşiş kelimemiz yapılan bir hizmete ödenen ücretten ayrı olarak fazladan verilen para, kahve parası olarak da geçiyor sözlüğümüzde. Hadi bahşiş kelimesini cümle içinde kullanın.
Ee, kafedeki abiye fazladan bahşiş verdim.
Sanırım herkes cümlesini kurdu. Garsona bahşiş vermeyi ihmal etmedi. Sıradaki kelimemiz mani. Bugünkü dersimizin de konusu biliyorsunuz. Genellikle birinci, ikinci ve dördüncü dizeleri uyaklı olan halk şiiri. Hadi mani kelimesini cümle içinde kullanın.
Arkadaşlar kurdunuz mu?
Ramazan için birçok mani yazdık. Evet, ikinci etkinliğimizde sorularımızı metne göre cevaplayalım. Öncelikle metnimizi hadi hep beraber hatırlayalım. Metnimizde karakterlerimiz Hacivat, Karagöz ve Zenne'ydi. Hacivat ve Karagöz Ramazan ayında bahşiş toplamak için Ramazan davulu çalmaya karar vermişlerdi. Hacivat Karagöz'le birlikte davulunu alıp sokaklarda maniler söylemeye çıktı, değil mi? Peki, birinci sorumuz.
Hı hı.
Hacivat Karagöz'den ne yapmasını istiyor? Hatırlayın lütfen. Hacivat Karagöz'den ne yapmasını istemişti?
Mani söylemesini
Önce sizin cevaplamanızı bekleyeceğim.
mani söylemesini istemişti.
Sanırım çoğunuz cevapladınız. O zaman bakalım, kontrol edelim. Evet, Hacivat Karagöz'den davul çalmasını istiyor.
Aa,
Bravo, cevabınız doğru. İkinci sorumuz. Mahalle mahalle dolaşırken Hacivat ne söylüyor?
<laughs> mani söylüyordu değil mi arkadaşlar?
Önce siz cevaplayın bakalım.
Hacivat neler söylüyordu? Evet, Hacivat mani söylüyordu değil mi çocuklar?
Maalesef.
Aferin size. Karagöz ile Hacivat ne zaman davul çalıp mani söylüyorlar? Ne zaman da hatırlayın bakalım. Hmm, ben buldum sanırım doğru cevabı.
Ramazan'da ve gece.
Evet, sizler de doğru buldunuz. Ramazan'ın on sekizinci gecesiydi değil mi?
Evet.
Ramazan'ın on sekizinci gecesi davul çalıp mani söylüyorlar. Dördüncü sorumuz. Karagöz Hacivat'a niçin sinirlendi? Hatırlayın lütfen. Ben o kısımda çok gülmüştüm. Çünkü Hacivat mani söylerken Karagöz'e hakaret ettiğini düşündüğü için sinirlenmişti. Evet, üçüncü etkinliğimizde metnin görsellerinin kültürümüzle ilgili neler çağrıştırdığını birlikte cevaplayacağız. Birinci görselimizde Hacivat ve Karagöz görselini görüyorsunuz. İkinci görselimizde ise Ramazan aylarının olmazsa olmazı değil mi çocuklar? Camimiz ve Hoş geldin ya şehri Ramazan yazımız. Evet, metnimizde var olan iki görselimiz Hacivat ve Karagöz bizlere gölge oyununu, camimizde mahyayı çağrıştırmaktadır. Metnin görselleri kahramanların hangi özelliklerini yansıtıyor? Hacivat ve Karagöz ana kahramanlarımızdı. Bildiğiniz gibi Hacivat ve Karagöz birer kukladır. Gölge oyunu ile oynatılırlar. Metnimizin görselleri yani Hacivat ve Karagöz kahramanların kukla olduklarını ve onların fiziksel özelliklerini yansıtmaktadır. Peki metinde Karagöz ve Hacivat'ın kişilik özellikleri nelerdi? Bir düşünün bakalım. Karakterlerimizden birisi biraz sinirli değil mi? Her şeye çok çabuk öfkelenebiliyor.
Evet.
Birisi biraz daha sakin, biraz daha akıllıca davranıyor.
Karagöz sinirli olanı, Hacivat sakin, sakin olanı.
Sizin cevaplarınızı bekliyorum önce.
Çünkü metnimizde Karagöz sinirlenmişti arkadaşlar.
Devam edelim mi? Evet. Karagöz. Evet, çabuk sinirlenen Karagöz'dü. Bravo, doğru bildiniz. Karagöz geleneklerine bağlıdır. Biraz çabuk sinirlenir ama ve düşünmeden konuşur.
Hacivat ise yine geleneklerine bağlıdır. Açık ve anlaşılır konuşur, öğretici davranışlar sergiler. Karakterlerimizin her ikisinde de ortak olan ve birbirlerinden ayrılan kişilik özellikleri var. Lütfen bakın, her iki karakterimizde de ortak özellik hangisidir?
Gene, geleneklerine bağlı.
Elbette ki geleneklerine bağlı olmaları. Her iki karakterimiz de geleneklerine bağlıdır. İki karakterimizi birbirinden ayıran özellikler ise Karagöz'ün biraz daha çabuk sinirlenmesi ve düşünmeden konuşması, Karagöz'ün ise açık ve anlaşılır konuşup öğretici davranışlar sergilemesidir. Beşinci etkinliğimizde metinde Hacivat'ın Karagöz'le olan sorununu belirleyiniz. Bunlara farklı çözüm yolları öneriniz sorumuz var. Evet, acaba Hacivat'la Karagöz'ün arasındaki sorun neydi? Bir hatırlayın. Nasıl bir çözüm yolu önerirsiniz? Biraz sizi bekleyeyim.
Ben şöyle düşünüyorum.
Geçelim mi cevaplarımıza?
Sorun Hacivat'ın kararı.
Sorunumuz Hacivat'ın Karagöz'ü sinirlendirmesiydi. Bildiğiniz gibi Hacivat Karagöz oyunlarının hemen hemen hepsinde Hacivat Karagöz'ü sinirlendirir, değil mi? <laughs> Çözüm olarak Hacivat'ın sözlerine dikkat etmesi olabilir. Evet. Metnimizin içerisinde geçen deyimler vardı. Şimdi sizlerle birlikte bu deyimlerin metne kattığı anlamları inceleyelim. Karagöz'ün iyice tepesi atar. Birinci cümlemiz. Ayaklarıma kara sular indi vallahi.
Sinirlenmek anlamında.
İkinci cümlemiz. Karagöz öylece ortada kala kalır. Üçüncü cümlemiz. Güm güm de güm güm başımız şişti. Bu da dördüncü cümlemiz. Şimdi koyu yazılmış olan deyimlere dikkat edin lütfen. Birinci cümlemizde tepesi atar. Tepesi atmak deyiminin cümleye kattığı anlamı. İkinci cümlemizde ayaklarıma kara sular indi.
Sinirlenmek anlamı.
Ayaklarına kara sular inmek deyiminin anlamını. Üçüncü cümlemizde ortada kala kalmak deyimini ve son cümlemizde de başımız şişti deyiminin anlamlarını öğreneceğiz. Düşünün bakalım, tepesi atmak ne demek? Eminim siz de günlük yaşantınızda deyimleri ve atasözlerini sıklıkla kullanıyorsunuz. Tepesi atar. Kimler cevabı buldu? Ben buldum, ben buldum. Eminim siz de buldunuz. Evet, aferin, doğru buldunuz.
Çok sinirlenmek.
Tepesi atmak çok sinirlenmek anlamındadır. Peki, ayaklarıma kara sular indi. Ayaklarına kara sular inmek. Hangi zamanlarda kullanıyoruz biz bu deyimi? Hatırlayanlar burada mı? Evet, hepsi ekran başında. Aferin size. Ayaklarına kara sular inmek çok yorulmak anlamındadır. Tebrik ediyorum.
Üçüncü deyimimiz ortada kala kalmak, zor durumda kalmak anlamındadır.
Durumda kalmak anlamındadır.
Aferin.
Başımız şişti.
Ve başımız şişti.
Aşırı aşırı gürültü rahatsızlık olmak.
Zenne söylemişti değil mi? Kızmıştı. Güm güm de güm güm başımız şişti deyimini kullanmıştı. Aşırı gürültüden rahatsız olmak demek. Aferin. Dört deyimimizin de cümleye kattığı anlamı doğru bildiniz. Sıradaki etkinliğimizde Kanlı Kavak metnini konu ve karakterler açısından değerlendireceğiz. Şimdi size sormak istiyorum. Kanlı Kavak metnimizde konumuz neydi? Bize ne anlatılıyordu acaba? Ve karakterlerimiz kimlerdi? Düşünsün bakalım herkes. Bu metin bize ne anlatmıştı? Metinde işlenen konu neydi?
Manileri öğretiyorlar bize.
Sanırım herkes cevabını verdi. Evet, metnimizin konusu Ramazan'da davul çalıp mani söyleme geleneğinin anlatılmasıdır. Bu konu aynı zamanda milli kültürümüzün bir parçasıdır. Aferin size.
Karakterler
Karakterlerimiz kimlerdi? Hatırlayalım. Üç karakterimiz vardı.
Hacivat ve Karagöz. Bir de
Bunlar, evet, Hacivat, Karagöz ve Zenne.
Zenni
Karakterlerimizin özelliklerini birlikte belirleyelim. Hacivat bilgili ve görgülüydü. Karagöz ise bilgisizdi ve kibar değildi, değil mi çocuklar?
Hayır.
Evet. Zenne ise kişiye göre davranmakta. Metnimizde hatırlayın lütfen. Hacivat'a kibar bir şekilde bahşişini vermişken Karagöz'e çok sinirlenmişti değil mi? Zenne bu metnimizde Hacivat'la Karagöz'e farklı davrandı. Aferin hepinize. Metnimizin bu bölümünde eğik çizginin kullanım alanlarını örnekleriyle eşleştirmemiz isteniyor. Evet, birlikte inceleyelim. Şiirlerden yapılan alıntılarda mısraların yan yana yazılması gereken durumlarda mısraları belirlemek için eğik çizgi işareti kullanılır. İkinci açıklamamız, adres yazarken apartman numarası ile daire numarası ve semt numarası arasına eğik çizgi işareti konur.
En üstteki
Ve üçüncü açıklamamızda dil bilgisinde eklerin farklı şekillerini göstermek için eğik çizgi işareti kullanılır.
D da
Peki şimdi sizlerden açıklamamızın örnekleriyle uygun sıralamaları yapmanızı istiyorum.
bir en altı geliyor.
Birlikte devam edelim mi?
Evet. Altay Sokağı numara yirmi bir Taksim altı. Biliyorsunuz eğik çizgiye aynı zamanda Taksim adı da verilmektedir.
Doğru yaptım.
Altay Sokağı no yirmi bir Taksim altı bizim ikinci açıklamamıza uygundur. Adres yazarken, burada bir adres var biliyorsunuz. Apartman numarası ile daire numarası ve semt numarası arasına konur. Bakın apartman numarası yirmi bir, daha sonra eğik çizgi işareti ve daire numarası altı. Dolayısıyla ilk örneğimiz ikinci açıklamamızla eştir. İkinci örneğimize bakalım. Burada gördüğünüz gibi D, da ekleri verilmiş. O zaman hangi açıklamamızla alakalı? Aferin, doğru cevabı buldunuz. Üçüncü açıklamamızda dil bilgisinde eklerin farklı şekillerini göstermek için kullanılır açıklamamıza uygundur. Gördüğünüz gibi D ve D eklerinde D ekinin farklı kullanımını göstermek amacıyla kullanılmıştır.
Yine doğru oldu.
Doğru cevabı bildiniz. Aferin size. Ve son örneğimizde şiirlerden yapılan alıntılarda mısraların yan yana yazılması gereken durumlarda mısraları belirlemek için kullanılır.
Bir.
Örneğimizde insanı seveceksin, yani bu bir mısra, gönlünle göreceksin, bu da diğer mısra. Mısraların yan yana yazılması gereken durumlarda mısraları belirlemek amacıyla kullanılmıştır. Aferin, üçünü de doğru cevapladınız. Siz de eğik çizgi işaretinin kullanım alanlarını gösteren cümleler yazınız. Hadi bekleyeyim, iki tane örnek cümle yazın bakalım. Eğik çizgi işareti olmalı. Bir önceki açıklamalarımıza uygun olarak örnekler bulabilirsiniz. Arkadaşım Sami Sokak No yetmiş beş Taksim iki'de oturuyor. Bir önceki açıklamamızdaki gibi apartman ve daire numaraları arasını belirtmek için kullanılır demiştik. Yine biz bunu örnekledik. Diğer örneğimizi hatırlayın lütfen. Aynı olan eklerin birden fazla kullanılan şeklini göstermek için de eğik çizgi kullanılır demiştik. Bizim örneğimiz isimlerin birden çok olduğunu belirtmek için ismin sonuna lar, eğik çizgi, ler çoğul ekleri getirilir.
Arkadaşlar, ayın kaç olduğunu falan yaptığımızda da arasında eğik çizgi koyabiliyoruz.
Ve üçüncü örneğimiz. Bu da hatırlayın lütfen. Şiirlerde mısralar yan yana yazılırsa mısraları ayırmak için kullanılır açıklamasıydı. Ahmet Muhip bir şiirinde biz cihana karşı durduk, ezdik düşmanı yere vurduk dizeleriyle Türklerin gücünü belirtmiştir.
Örnek cümlemizde biz cihana karşı durduk bir mısradır. Ezdik düşmanı yere vurduk ikinci mısradır. Her iki mısrayı ayırmak için de eğik çizgi kullanılmıştır. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte manilerimizi
Evet arkadaşlar, öğretmen, öğretmenimizi güzel bir şekilde dinledik. Mani konusunu işledik. Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve likelamayı da unutmayın. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.